Herkese merhaba. Bugün Alanya'da Karadeniz havası esiyor. Alanya Karadenizliler Derneği tarafından düzenlenen Hamsi Festivali'ndeyiz. Burada inanılmaz bir atmosfer var. İnsanlar eğleniyor, müzik hiç susmuyor ve tabii ki bol bol hamsi dağıtılıyor. Festivalde tam altı buçuk ton hamsi dağıtıldı. İnsanlar uzun kuyruklar oluşturdu ve herkes sabırsızlıkla sırasını bekledi. Karadeniz'den gelen bu eşsiz lezzet Akdeniz'de büyük ilgi gördü. Ama bu festival sadece bir yemek etkinliği değildi. Karadeniz'in enerjik ruhu burada da kendini gösterdi. Geleneksel müzikler çaldı, horonlar tepildi, kahkahalar eksik olmadı. İki gün boyunca süren festivalde Karadenizli ünlü sanatçılar da konser verdi.
Böyle yazılmış kader, böyle yazılmış kader.
Alanya'da yaşayan herkes bir araya geldi, farklı kültürler kaynaştı. Burada olmak gerçekten özel bir deneyimdi. Karadenizliler özlem giderdi. Alanyalılar bu kültürü yakından tanıma fırsatı buldu. Böyle etkinlikler şehirdeki birlik ve beraberliği hissettiren en güzel anlardan biri. Umarım bu festival her yıl devam eder.
Şahin'in güzel dostlarıyla eşlik edeceğiz sizlere. Bitti mi? Tabii ki hayır. Bizler Karadeniz rüzgarlarını Alanya'da
Tamam arkadaşlar, sonra ben alacağım.
Sana değil, sana değil.
Gel gel. Gel bir dakika gel.
Buyurun buyurun. Buyurun. Bir tane.
Yaprak kaça, yaprak kaça?
yüz elli lira efendim porsiyonu.
Bir tane ver de bakalım.
Beş dakika çay içmeye gittik, gördün mü?
Sen şeker atan mı?
Hamsi gidecek mi oraya? Devam edeyim mi?
Evet.
Biliyorum çekiyor.
Yar yanından geceyi selam bile vermeyi, darlan yüreğim darlan gideni gelmeyi. Yar yanından geceyi selam bile.
Kar yağar lapa lapa, pencereleri kapa. Sevdalık bilmeyenler öğrenir yapa yapa. Çayıra su dökmeli, üstüne gül ekmeli. Sevdalık.